Hükümetin evlilik hazırlığı yapan çiftler için hazırladığı destek paketinde başvuru tarihi belli oldu artık. Yuva kuracak olan gençlere 150 bin lira faizsiz ve 2 yıl geri ödemesiz kredi verilecek. Peki bu destekten kimler nasıl faydalanacak? İşte ayrıntılar.
Evlilik hazırlığındaki gençlere faizsiz kredinin tarihi belli oldu.
Aile ve Gençlik Fonu'nda hazırlıkları tamamladık. İlk defa deprem bölgesinde uygulayacağımız Aile ve Gençlik Fonu'nun başvurularını 15 Şubat'ta almaya başlayacağız.
Aile ve Gençlik Fonu'yla yeni evlenecek gençlere 48 ay vadeli 150 bin lira tutarında faizsiz ve 2 yılı geri ödemesiz kredi verilecek.
Hem faizsiz olması önemli hem 2 yıl ödemesiz olması önemli. Yani düğünden sonra 2 yıl hiç ödeme yapmıyorsunuz. Sonraki 4 yılda da küçük taksitlerle ödüyorsunuz.
Güzel bir uygulama. Faizler ortada, 150 bin lirayı 200-250 bin lira olarak ödüyorsunuz bankadan aldığınız zaman. Faizsiz olması tabii ki güzel.
Evlilik kredisine başvurmak için gerekli kriterler ve yaş sınırı yönetmelik yayınlandığında belli olacak.
28 yaş sınırı vardı. Zannedersem o yaş sınırı uygulanacak ama o da değişebilir. İlk etapta 150 bin lira söylendi. Şimdi o uygulanacak ama her yıl bunun artacağını düşünüyorum.
Çiftler kredi başvurularını internet üzerinden yapacak.
Başvuruları 15 Şubat itibariyle bakanlığımızın web sitesi olan aile.gov.tr üzerinden e-Devlet aracılığıyla alacağız.
Deprem bölgesinde başlatılacak, o bölgedekiler başvurabilecek. Daha sonra bütün Türkiye'ye yayılacak.
Deprem bölgesindeki insanlar için faydalı olabileceğini düşünüyorum. <laughs> Önceliğin onlara verilmesi güzel olmuş.
Böylesi daha doğru olur bence de.
Bence deprem bölgesinde olması tabii ki de çok iyi. Çünkü ilk önce onlar bence hak ediyor.